Arı sütü, hani o hep duyduğumuz, neredeyse efsanevi bir şifa kaynağı olarak anlatılan o madde. Peki işin aslı ne? Bu gerçekten de doğanın bir mucizesi mi, yoksa sadece abartılan bir hikaye mi? Gelin bugün bütün o söylentileri bir kenara bırakalım ve bilimsel kanıtların izini sürelim. Bakalım laboratuvarlar bize ne söylüyor?
Aslında bütün hikaye bu soruyla başlıyor, değil mi? Düşünsenize, genetik olarak tamamen aynı iki larva var. Biri işçi arı olup birkaç hafta yaşarken, diğeri ömrü boyunca arı sütüyle beslenip ondan 40 kat daha uzun yaşayan devasa bir kraliçeye dönüşüyor. Sadece beslenme farkıyla. İşte bilimin de aklını kurcalayan soru tam olarak bu. Bu gücün kaynağı ne? Bu yolculukta bir nevi kanıt piramidini tırmanacağız. En temelden, yani arı sütü nedir sorusundan başlayacağız. Sonra içeriğine bakıp hayvan deneylerinden gelen verilere göz atacağız ve en tepeye, yani insanlar üzerinde yapılmış klinik çalışmalara ulaşacağız. Hazırsanız piramidin ilk basamağından başlayalım.
Her şeyden önce şu konuyu bir netleştirelim. Tam olarak neyden bahsediyoruz? Arı sütü dediğimiz şey nedir?
Tanım aslında çok basit. İşçi arıların salgıladığı kremsi, jel gibi bir besin. Ama işlevi inanılmaz. Kovan bir larvayı kraliçe olarak seçtiğinde, o larva ömrünün sonuna kadar sadece ve sadece arı sütüyle besleniyor. Diğer işçi arılar ise bu özel mamayı sadece hayatlarının ilk birkaç günü alabiliyor. Sonrasında bal ve polene geçiyorlar. Yani bütün o inanılmaz farkı yaratan şey işte bu kraliyet diyeti.
Peki bu kraliyet diyetine bu kadar özel yapan ne? Yani bu maddenin içinde ne var da böyle bir dönüşüme yol açıyor? Hadi gelin mikroskop altına alalım. Şu listeye bir bakın. Adeta bir besin bombası. Sinir sistemi için hayati olan B vitaminleri, hücre sağlığı için olmazsa olmaz mineraller, vücudun yapı taşları olan amino asitler, hepsi o küçücük damlanın içinde toplanmış. Ama durun, asıl olay bu listedeki son maddede saklı. Evet, bütün bu zenginliğin içinde bir yıldız oyuncu var. 10-HDA. Bu, doğada neredeyse sadece arı sütünde bulunan çok özel bir yağ asidi. Bilim insanları arı sütünün o meşhur etkilerinin, özellikle bağışıklık ve sinir sistemi üzerindeki gücünün büyük oranda bu molekülden geldiğini düşünüyor. O yüzden de bütün bilimsel çalışmalarda gözler hep onun üzerinde.
Ve kanıt piramidimizde bir basamak yukarı çıkıyoruz. Bilim insanları teorilerini doğrulamak için ilk adımı laboratuvarda atar. İşte o adımlardan gelen ilk somut veriler.
İşte karşınızda gerçekten çarpıcı bir veri. Yapılan bir çalışmada arı sütüyle beslenen farelerin ortalama yaşam süresi normal beslenenlere göre tam %25 daha uzun olmuş. Bu inanılmaz bir rakam. Şöyle bir insan ömrüne uyarladığınızda yıllardan bahsediyoruz. Bu arı sütünün uzun yaşam potansiyeline dair çok ama çok güçlü bir ilk ipucu.
Ama işin güzeli şu, olay sadece daha uzun yaşamak değil, aynı zamanda daha sağlıklı yaşamak. Yani fareler sadece daha uzun yaşamakla kalmamış, aynı zamanda daha hareketli kalmış var, yaşa bağlı kas kaybıları azalmış, kısacası yaşlılık dönemlerini çok daha dinç ve sağlıklı geçirmişler. Vücut üzerindeki etkileri inanılmaz. Tamam. Peki ya beynimiz? Yani bütün vücudu yöneten o komuta merkezine bir faydası var mı?
Ve cevap bir başka şaşırtıcı rakamla geliyor. Yaşlı farelerle yapılan bir deneyde arı sütü verilen grubun mekansal hafızası, yani bir labirentte yollarını bulma yetenekleri, kontrol grubuna göre %48,5 oranında daha iyiymiş. Neredeyse %50'lik bir artış. Bu, beyin fonksiyonları üzerinde ne kadar güçlü bir etki olabileceğinin çok net bir göstergesi.
Bu sonuçlar bilim insanlarını doğal olarak daha da ileriye götürmüş, Alzheimer gibi nörolojik hastalıkları taklit edecek şekilde genetiğiyle oynanmış farelerde denemişler. Sonuç, arı sütünün bu farelerdeki öğrenme ve hafıza bozukluklarını bile önemli ölçüde iyileştirdiği görülmüş. Bu artık basit bir takviyenin ötesinde potansiyel bir tedavi edici etkiye işaret ediyor.
Ve şimdi geldik kanıt piramidinin zirvesine. En kritik soruya. Laboratuvarda hayvanlar üzerinde görülen bütün bu etkileyici sonuçlar bizler için, yani insanlar için de geçerli mi?
Cevabı bulmak için gelin çok ciddi bir hastalık olan multiple skleroz, yani MS hastaları üzerinde yapılmış çok önemli bir klinik çalışmaya bakalım.
Sonuçlar gerçekten çok net. 90 günlük çalışmanın sonunda arı sütü alan hastaların yaşam kalitesi ve günlük aktivitelerini yapabilme düzeyleri belirgin bir şekilde artmış. Diğer yanda plasebo, yani etkisiz bir madde alan grupta ise hiçbir olumlu değişiklik gözlenmemiş. İşte bu istatistiksel olarak anlamlı bir fark ve arı sütünün insanlarda da işe yaradığına dair en güçlü kanıtlardan biri.
Peki bu faydalar sadece MS gibi hastalıklarla mı sınırlı? Hayır, bilim insanları hayatın çok doğal bir evresi olan menopoz dönemi semptomları üzerine de eğilmişler.
Ve bu alanda yapılan farklı çalışmalarda hep benzer sonuçlar vermiş. 200 kadın üzerinde yapılan bir çalışma semptomları hafiflettiğini bulmuş. Bir diğeri özellikle kronik sırt ve bel ağrılarını azalttığını göstermiş. Özetle menopoz dönemindeki kadınların genel yaşam kalitesini arttırdığına dair güçlü bir bilimsel görüş birliği oluşmuş durumda.
Peki, şimdi bir adım geri çekilelim ve tüm bu kanıtları birleştirelim. Bilim bize arı sütü hakkında sonuç olarak ne söylüyor? Büyük resimle.
Bütün bu kanıtları topladığımızda arı sütünün bilimsel profili 4 ana başlıkta ortaya çıkıyor. 1. Hücre yenilenmesini ve metabolizmayı destekliyor. 2. Bağışıklık sistemini dengeliyor, yani ne zayıf kalmasına ne de aşırı tepki vermesine izin veriyor. 3. Vücuttaki iltihaplanmayı azaltıyor ve 4. Beyin sağlığını koruma ve destekleme potansiyeli gösteriyor.
Aslında pek çok bilimsel makalenin sonuç bölümünü bu cümleyle özetleyebiliriz. Yani bilim dünyası arı sütünü artık sadece bir gıda takviyesi olarak bakmıyor, onu hastalıkların tedavisinde rol oynayabilecek, yani terapötik potansiyeli olan bir madde olarak görmeye başladı. Bu gerçekten çok önemli bir zihniyet değişimi. Tüm bu yolculuğun sonunda benim aklıma tek bir soru takılıyor. Doğanın bir arı kovanın içine sakladığı bu kadar güçlü ipuçları, modern bilimin elinde daha ne gibi mucizelere dönüşebilir? Belki de geleceğin en etkili tedavileri en başından beri doğada, gözümüzün önünde duruyordu.